üç yüz kırk dokuz milyon liralık destekleme ödemesi hesaplara aktarıldı. Bakan Yumaklı yaptığı açıklamada, çiftçimizin emeğine güç, toprağımıza bereket katıyoruz. üç yüz kırk dokuz milyon T L tarımsal destek ödemesini bugün çiftçilerimizin hesaplarına aktarıyoruz. Hayırlı ve bereketli olsun ifadelerini kullandı. Destekleme ödemesine ilişkin detaylar şu şekildedir. İpek Böceği Yetiştiriciliği Desteği kapsamında yüz altmış sekiz milyon üç yüz kırk altı bin dört yüz yetmiş T L, Kırsal Kalkınma Yatırımları Desteği kapsamında yüz milyon dört yüz yetmiş beş bin altı yüz altı T L, Bireysel Sulama Sistemleri Desteği kapsamında yetmiş dört milyon yetmiş altı bin altı yüz on iki T L, Hububat, Baklagil ve Dane Mısır Desteği kapsamında üç milyon beş yüz bir bin on yedi T L, Yağlı Tohumlu Bitkiler Desteği kapsamında bir milyon yüz altmış bir bin iki yüz elli yedi T L, Sertifikalı Fidan Kullanım Desteği kapsamında dokuz yüz elli yedi bin iki yüz seksen